Arkadaşlar bugün Arıgillerle birlikte uzun bir süreden sonra vampir köylü oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk Ece. Arkadaşlar bugünkü vampir köylümüz birazcık daha değişik olacak. Neden mi? Çünkü ben köylü değilim. Ben neyim Aleyna?
Moderatör.
Moderatör. Arkadaşlar yani kimin ilk vampir olacağını, kimin neler yapacağını ben karar vereceğim. Kameram için sizlere böyle çekeceğim arkadaşlar. Şöyle köylüler hazırsanız arkadaşlar o zaman dağılabilirsiniz.
Şimdi evlerimize gidelim. Ece bu arada ev sayılarımız az olduğu için ikişer ikişer gidiyoruz evlere.
Arkadaşlar evet zaten evet ikişer ikişer kalıyorlar.
Haberin olsun.
Şimdi diyeceksiniz ki senin seçtiğin vampir görecek ki diyeceksiniz.
Ha, tamam.
Hayır arkadaşlar görmeyecek.
Kimse görmeyecek. Herkes perdelerini kapatsın. Herkes perdesini.
Çünkü bazı kişiler üstte bazı kişiler altta. Hadi Ege hadi abi.
Evet.
Ay, Ayazmış bu ya.
Ece şimdi beni mi seçeceksin şimdi Ece şey olarak, vampir olarak?
Kimi seçeceğimi söylemiyorum.
Söyle Bilge gel.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki işte tabelayla kimin olduğunu düşündüklerini falan yazacaklar böyle.
Burası senin odan.
Çok güzel olacak. Şimdi ben böyle aklımda bir vampir düşünüyorum.
Arkadaşlar gerçekten gerçekten şeyle oynuyoruz. Bakın hiç hile, hurda hiçbir şey yok. Ece de moderatör olduğu için her şeyi gösterecek. O yüzden gerçek anlamda tam bir vampir köylü oynuyoruz. Haydi Ece.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Arkadaşlar şimdi aklımda bir vampir var. Ama o vampiri direkt adım gibi eminim. Direkt diyecekler ki bu o vampir o diyecek. O yüzden farklı bir vampir istiyorum. Şuraya giriyorum. Umarım yanlış kişinin odasına girmem diyorum.
Ece. Akşam oldu.
Bir dakika şöyle göstereyim arkadaşlar.
Vampirleri seçebilirsin Ece. Ay inşallah beni seçmez.
Ece neden evime girdin şimdi sen?
Ne?
Aha.
Ay ben
Şaka yaptım.
Umarım bakmıyorsunuzdur.
tırsıyorum.
Kimse bakmasın, kimse bakmasın. Ece, şu an seçtin mi vampiri?
Hayır bir dakika.
Ay çok heyecanlandım ya.
Şu çıkayım bu
Kim seçecek acaba?
Tırsıyorum.
evden.
Aa, o evi beğenmedi.
Tırsıyorum.
Ben de korkuyorum. Beni mi seçecek acaba?
Sen vampirsin. Tamam.
Aha şimdi o kişi vampire dönüştü mü?
Evet. Bir kişinin evine girdim.
Aha.
Sonra evi beğenmedi.
Evet. Sonra başkasını...
Sonra başkasına.
Şimdi Ece. Vampir seçtin mi? O da gidip başkasını vampir yapacak.
Vampiri seçtim. Şimdi vampir aşağıya gelebilirsin.
Oo, sabah olmadan vampir yapacak. Bak ya. Sen mi seçildin Efe?
Ya Orçun bir sus. Belli ediyorsun.
<laughs>
Orçun'u mu seçtin Ece?
Okey. Hayır. Okey.
Ha.
Şimdi kimi seçmek istiyorsun?
Tamam.
İstediğini seçebilirsin vampircim.
Tamam ama sakın bakın üst kattakiler hiç kıpırdamasın.
Evet, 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 evet oraya yaz. Bu arada chat'e yazmıyoruz arkadaşlar. Çünkü chat'e yazdıklarını görebilirler.
Evet.
Bakayım kimi seç.
Herkes yemin etti. Herkes yemin etti. Ona göre vallahi yemin ettim ben.
Evet.
Bakmak yasak.
Bakıyorum kimi seçmek istediğini. Tamam, ben de onu istiyorum. Ben de, ben de. Bak, ay onu o kadar tatlı ki bu arada. Yani yemeğe kıyamayacağız.
Aha.
Hadi gidelim.
Aa, ben şimdi hatırladım.
Yaptınız mı?
Arkadaşlar yemeğe kıyamayacağız.
Bakın neredeyse sabah olacak ha. Evlerinize gidin bir an önce, köylüye dönüşme vaktiniz gelsin. Neredeyse sabah olacak.
Tamam tamam.
Ece sen söyle, tamam mı? Herkes hazır olunca hava gündüz olsun, tamam mı? Ondan sonra da şey yapalım. Neye bakıyorsun?
Vampir aldın mı o tatlıyı? Herkes uyuyor mu diye baktım. Abi vampir diyorum, niye efendim diyorsun?
Gittim evlerine.
Hadi vampir alalım alalım hadi. Ye onu.
İkinci vampiri mi yapıyorsunuz şu an?
Evet şu anda ikinci vampiri yapıyoruz.
Ay inanmıyorum.
Aha. Niye buraya geldi? Aha, vampir başka bir şey söyleyecek bana herhalde.
Ne oldu?
Hadi gidelim, gel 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 gel. Ay tatlış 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 tatlış.
Vampir oldu mu ikinci kişi? Ece çok hiçbir şey anlamıyoruz.
Oluyor şu anda. Ay, ama anlamamanız gerekiyor.
Çok heyecanlandık. Hadi bak sabah oluyor, bak yanarsınız ha.
Tatlış tatlış. Hadi bakalım işi sana bırakıyorum vampircim. Tamam şu anda anladı herhalde. Tamam gelebilirsin vampir. Arkadaşlar vampir hanım. Vampir bey. Bey oluyor değil mi?
Aa arkadaşlar. Vampirin bir tanesi kız, kesin anladık.
Ya hayır ya.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman vampir beyi evine alıyorum. Sizleri de aşağı alıyorum.
Aha.
Hadi bakalım. Gelin sabah oldu. Köy halkı sabah oldu.
Koşun arkadaşlar, koşun.
Arkadaşlar
Sabah oldu. Vampirler giremez.
vampirle ufak bir problemimiz vardı. Bu problem çok büyük bir problemdi. Yani o kişi anlamıştır umarım problemin ne olduğunu.
İnşallah şey olmaz.
Neyse.
Arkadaşlar şöyle düz dizilin bizim gibi. Herkes dizilsin düz düz.
Şimdi bizim köylü olarak
Herkes...
Vampiri bilmemiz lazım yoksa bütün köylü.
Şimdi bir dakika. İlk önce vampiri bilmeyeceksiniz.
He, tamam hemen.
İndirin pankartları. İndirin, indirin, indirin.
Tamam.
İlk öncelikle Aleyna, Orçun ve Bilge konuşabildiğiniz için ve diğer arkadaşlar sizler de chat'e yazacaksınız.
Tamam, ne yapacağız? Tamam.
Strateji yapacaksınız. Şimdi
Şimdi Ece.
Ben rüya diyorum.
yani konuşacaksınız. Kimin olduğunu düşündüğünüzü.
Aha.
Oha!
Ece ben
Ben moderatörüm Ayaz.
<laughs> kesin Ece diyor. Ece moderatör. Arkadaşlar ben fikrimi söylemek istiyorum.
Ya hayır olamaz.
Şimdi mikrofon yok mu?
Arkadaşlar tatlı dediğimden çok.
Ya herkes anladı arkadaşlar. Ben fikrimi söylüyorum. Bence rüyadır. Çünkü Ece çok tatlı, minnoş falan fişman dedi.
Ya ama kedim kıyamıyorum.
Ben rüya diyorum.
Şimdi pankartları çıkarın arkadaşlar.
Aa, dedin artık. Evet çıkartalım.
Bir kişi, bir kişi istiyorum. Bir kişi. Bir kişi.
Herkes bir kişi yazsın.
Kendiniz dışında ve bir kişi ve kendiniz dışında ve ben dışında.
Herkes bir kişi.
He.
Ayaz ve abi değiştirin. Şimdi bakıyorum. Şu anda şu Rüya.
<laughs> Rüya.
Şimdi başlıyorum. Rüya 1. Şuradan başlayayım. Yaz hadi Elif.
Hemen Elif yazsın.
Elif de yazsın bakalım. Acaba kim diyecek? Ben ne alaka diyor.
Rüya 1, Rüya 2, Rüya 3, Rüya 4, Rüya 5. Nubalena, Alena 1, Rüya 4, Rüya 5, Rüya 6, Rüya 7, Rüya 8, Rüya değiştir, Rüya 9.
Çok özür dilerim Aleyna.
<laughs>
Böyle yazmak istemedim.
Ya.
Arkadaşlar oyluğa göre Rüya, hemen seni öne alıyorum.
Buraya gel bakalım Rüya.
Maalesef belli ettiğim için affedersin. Rüya aslında bir vampir değildi.
Neydi? Harbiden mi?
Ne oluyor şimdi ya? Of ya.
<laughs> Ay, arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Kandırdı bizi.
Hani alacağım kişiyi anlamamanız için tatlı dedim. Çünkü kandırmak için arkadaşlar çok çok şey olmayacağım bu.
Aa, Ece bizi kandırmış. Arkadaşlar, köylüler toparlanın.
Bu el arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> aa sahibim bak.
Köylüler toparlanın. Toparlanın.
Ya arkadaşlar Rüyayı öldürdüler.
Bir şey diyeceğim. 2 tane vampir var aramızda ve bulamadık.
Ay bacağımı gıdıklıyor. <laughs>
Olamaz. 2 tane vampiri bulamadık ve bugün kesin bir vampir bulmamız gerekiyor. Herkes evine gitsin. Akşam olmadan herkes evine.
Herkes evine gitsin. Akşam oluyor.
Aleyna koş.
Hadi bakalım.
Akşam oluyor.
Koştum koştum.
Ay
Odalarınızdan çıkmayın.
Ne oluyor?
kedicik şeye mi girecek? Hapishaneye mi girecek şimdi?
Hayır, kedi bulamadığımız o şey vampir olmadığı için girmeyecek.
Tamam koş evine, koş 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 koş. Hadi bakalım.
Evine koşsun, bir şey diyeceğim. Şimdi bakalım, kimse odasından çıkmasın. Bilge, senin odan aşağısı.
Evet biliyorum.
Pencereden de bakmayın.
Akşam oluyor köy halkı, akşam oluyor.
Köy halkı hazır mısınız? Neredeyse akşam olmak üzere.
Ve
Aha.
Oldu.
vampirler aşağı yanıma gelebilirsiniz.
Uf ya, çok merak ettim vampirleri ya. Ama arkadaşlar bakın, yemin ettik bakmak yok. Kimse yemin ettik bakmak yok.
Birinci vampir ve ikinci vampir geldi. Evet. Güzel. Şimdi şöyle kimi ısırmak istediğinizi tabelaya yazıyorsunuz.
Yok yok, ikinci vampir seçsin. Tabela yazmasınlar.
İkinci vampir, tamam. İkinci vampir. Seç kimi istediğini.
Hadi bakalım.
Ben değiştir.
Ay bakalım kim seçecek? Ana kimi seçiyor Ece?
Hayır.
Bir dakika, şu anda seçici.
Isırmayın beni.
Tamam.
Hayır.
Ya Efe <laughs>
<laughs> Şaka.
Hadi gelin o zaman.
şaka yapma.
Gelin vampirler, gelin. Aa, değiştirdi fikrini değiştirdi.
Seçmeye mi gidiyorsunuz?
Çok şey bir vampir.
Oh.
Ay kıyamıyorum da kötü bir şey değil.
Ya köylüler bakın bulamadık.
Tamam.
Bakın çok kötü bir şey bu. Köylüler bulamadık ha. Mahvolacağız köylüler.
Gelin. Hemen benim de size şöyle şey yapmam lazım. Hadi buyurun gidin siz. Kıymayın diyecek.
Ay ne oldu? Kız mı? Kız. Kesin bir kız daha tahmin etmemiz gerekiyor. Ay kimdi acaba? Kimdi acaba?
İnşallah ben olmam ya.
Vampir yanlış kişiyiz. <laughs> Neyse sen vampirsin.
Tamam.
Aa, bir kişi daha vampir oldu mu?
Evet, hadi bakalım o zaman arkadaşlar.
Vampirler evlerine.
Vampirler evlerine, ben aşağıya, köylüler birkaç saate meydana gelsin.
Sabah olmak üzere.
Arkadaşlar vampir başka birisini istemişti.
Haydi bakalım.
Yanlış birisini ısırdı. Neyse olsun.
Kısmet.
Kısmet. Siz de vampircik evine gidebilirsin. Hadi bakalım.
Vampirler evine gitsin. Eğer güneş çıkar da vampirler dışarıda kalırsa yanarlar. Haberiniz olsun.
Evet. O zaman köy halkı.
Güneşe kadar gidin.
Haydi gelin bakalım. Oo, Demir oradan nasıl atlıyorsun?
Sabah oldu. Atlayalım şuradan biz de.
Evet geliyor.
Aa, sabah olmuş.
Rüya geldi, Demir geldi, Ayaz geldi, Nuriko geldi, Abim geldi, Mehmet geldi, Cantu geldi,
Geç kalmayayım. Geç kalmayayım.
Uykucu Efe.
İlke geldi, Rabia geldi, Elif geldi, Bilge geldi, Aleyna geldi, Ege geliyor.
<laughs> Ege ile beraber geliyoruz.
Tamam. Şimdi ilk önce kimin olduğunu düşünüyorsunuz.
Şimdi
Arkadaşlar yazmadan önce bir düşünün bakın. Mesela deyin ki ben bunu düşünüyorum.
düşünelim, evet. Of ya, bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım.
Çok kalabalığız. Kim olabilir?
<sighs> Arkadaşlar.
Böyle yapsam olur mu? Ben anneme veriyorum.
Yani konuşacağım, konuşamıyorum ya. Of.
Bir dakika, değiştireceğim.
Seçtiğimiz vampir yanlış bir vampir oldu. Çünkü hani arkadaşlar daha çok anlamadığı için oyunu birazcık yapamıyor. Bir de şey olduğu için, mini olduğu için.
Ay. <laughs>
Bir Ebru, bir Rabia, iki Ebru.
Hayır, orada Ebru yazmıyor.
Erbu, ha Erbu.
Heh.
Bir Erbu, iki Erbu, iki Rabia, üç Rabia, dört Rabia, bir Aleyna, Rabia, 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 Rabia.
<laughs> 3 Rabia, 4 Rabia. Nerede Aleyna? Aleyna yazmış. Abo Rabia.
Rabia. O zaman gel yanıma Rabia.
Rabia gel bakalım buraya.
Rabia gel
Valla Ece
Ya
yanıma.
bize hiç sormadın.
arkadaşlar.
Niye Rabia'yı
Ya arkadaşlar neden köylü
Niye Rabia'yı
düşünüyoruz diye.
yazıyorsunuz?
düşünüyorsunuz?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Herkes chat'e de yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizler neler düşündüğünüzü biz okuruz.
Ben Rabia'nın net köylü olduğunu düşünüyorum. Eğer ki vampir çıkarsa Roblox'u bırakıyorum.
Vallahi ben de zaten Rabia yazmamıştım. Ben Erbu'nun olduğunu düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Kesin Erbu bence dedim. Çünkü o vampir yazmış birisi buradan. Bilmiyoruz yazmış. Çünkü o diyorlar. Vallahi öyle diyorlar Ece.
Hadi o zaman. Ayaz diyor Ege'de. Şimdi arkadaşlar.
%100 köylü Rabia. Ben eminim.
Rabia aslında kedi iş atla içeri. Rabia aslında benim ilk seçtiğim vampirdi.
Evet.
Orçun bir dakika, Orçun oyunu bırakıyor.
Aa!
Ya şaka yapmıştım ya, şaka yapmıştım, şaka yapmıştım.
<laughs>
Strateji bozukluğu var.
Rabia şimdi vampir olacaksın ve kafese gireceksin. Gel bakalım. Aha.
Hayır Rabia, hayır. Rabia gidiyor.
Rabia kafese giriyor. Evet, gir bakalım. Aha, gidişe bak.
Buradan seçtiğim bir vampir az daha yakalanıyordu arkadaşlar.
Oho, bu hızla. Evet, yaşasın arkadaşlar.
3 puanla filan. 3 puanla filan arkadaşlar, 3 puanla filan o vampiri yazdılar ve o vampir de yanlış kişi yazdı bilmesine rağmen.
Köylüler, birisini bulduk. Çok güzeldi. Aha, gelir misin bir rica etsem diyor. Geldim, ne oldu? Elif bana bir şey söyleyecek herhalde. Ne oluyor Ece?
Haydi o zaman arkadaşlar
Duyuyoruz.
Ay ben evimi unuttum.
gece olsun.
Daha ben evime varamadım ya. Dur bir dakika, olmasın.
Gece
Korkarım ben.
Allah! Oh olmadı. Allah'tan ben eve vardım, ondan sonra olacak herhalde.
Gece olsun. Ha. Gelin bakalım vampirler.
Oldu. <laughs>
İki vampir kaldı. Yanıma gelin.
Şimdi Ece en son <laughs>
Vampir! Sen niye yazıyorsun baş vampiri?
en son şey olacak. Aha orada bir tanesi saf gibi vampiri mi yazdı?
Sen vampirsin ve gidip vampiri yazıyorsun vampir. Bak çok...
Vampiri saklaman gerekiyordu.
Vampiri saklamak yerine direkt Rabia yazıyorsun.
Allah.
Bekle yani. Tamam. İki vampiriz.
Şimdi Ece sonradan vampir olan kişi seçecek. En son vampir olan kişi.
Tamam. Sonra vampir olan. Seç bakalım vampircik.
Şapşup ne ya? Kim yapıyor o şapşupu?
Ay elim şey yap.
Bilge mi yapıyor?
Emin misiniz?
Ya.
Bana şey yapacak gibi geliyor ama tamam hadi sizin kararınız. Yani küçük daha. Bilmeyecek bence, söyleyecek ama olsun.
Hadi bakalım. Acaba kimi seçecekler?
Acaba?
Seçtiniz mi Ece?
Seçiyoruz şu anda, bir dakika. Ay nereye gittiniz? Bekleyin. Ha orada mı?
Niye sen bunları kovalayamıyorsun ya? <laughs> Sen yürümede bir problem mi var Ece?
Hayır. Vampirin evin şey yapacağımızın evini bulmaya çalışıyoruz.
Ha, önünüze gelenden birini yapın işte.
Niye bu aralar hiç vampirler beni ısırmıyor ya?
Vallahi ya canları bizim kanımızı çekmiyor galiba Efe.
<laughs> Hayır, çünkü Orçun sürekli belli ettiğin için seni ısırmak istemiyorlar.
Aa, evet Efe, çok belli ediyorsun.
He.
Sürekli gidip diyorsun ki ay ben vampir oluyorum galiba. Bu yüzden seni seçmek istemiyor vampirler. O zaman vampir yaptığınıza göre sizler evinize, sabah da olsun artık. Hazır mısınız? Sabah oldu köy halkı.
Ana dur olmadı daha, ne çabuk.
Gidiyoruz. Geliyoruz.
Karanlıkta milleti çıkartıyorsun.
Ayazlar, hayır bir dakika, Ayazlar geliyordu böyle, sonra geri girdiler içeri. Tamam.
<laughs> Girdik, geçin geçin, sabah oldu.
Düşündüğünüz kişiyi yazın.
Ege beni niye almadın?
Sonra da neden onu düşündüğünüzü yazın.
Ya Ece benim evim çok uzak ya. Bir anca bir bekleyin beni ya. Ege ile biz anca arabayla geliyoruz.
Tamam. Rüya buraya gel. Ben seni bir sırtıma alayım. Rüya da benimle moderatör. Hadi bakalım.
Heh. Hadi bakalım şimdi.
Ay kedime bakın arkadaşlar ya, şunun için bir like atın.
Arkadaşlar Efe, Ece biz konuşabiliyoruz. Bizim fikrimizi sorsana ya.
Evet. Şimdi neden Ebru? Neden Erbu?
Vallahi ben geçen ayda Ebru olduğunu düşünüyordum zaten. Kesin odur. Rabia varsa Ebru da vardır o işin içinde. Ben Ebru diyorum.
Ben kedi diyorum.
Rüya artık moderatör.
Ayaz çünkü beni yemeği denedi.
Rüya yok. Diyor ki Ayaz, Azay. Çünkü bana dedi ki eğer vampir olursam seni ısırmam.
Oo kesin o işin içinde bir iş var.
Ayaz Ege diyor. Ayaz çünkü o. Ayaz Ege. Ayaz çünkü özelden söyledi.
Öyle diyor. Aha. Burada diyor ki Efe de Ayaz çünkü beni yemeği denedi diyor.
Dedi yaptım.
Efe Ayaz seni yemeği mi denedi?
<chuckles> Evet.
Abi burada ne yazıyor?
Evet.
Bakalım Bilge ne yazmış?
Abi Efe yazdım.
Ana Bilge de Efe yazmış.
Kaç Efe kaç Ayaz var? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Ayaz gel şuraya.
Ayaz gel bakalım. Çok Ayaz demişsiniz. Arkadaşlar niye bana güvenmediniz ya? Kesin Ebru'ydu.
Arkadaşlar Ayaz Rabia'nı seçti, ikinci vampirdi. Ayaz buradan sana söylüyorum ki bir daha Rabia'yı yazma.
Aa!
Ege'yi özelden söyleme. Abi <laughs> arkadaşlar bir ben diyecektim ki ne yapıyorsunuz? Abimle Ayaz aynı koltukta yatıyordu yani. Onlar birbirini görüyorlardı yani. Ayaz özelden <laughs> ne?
Evet.
Söylemedi, salladım.
He, o tamam.
Ha.
Ayaz hadi vampir olup kafese gir bakalım buraya.
Ayaz çünkü bana dedi ki eğer vampir olursam seni ısırmam. Demir aslında Ayaz seni ısırmak istedi, sonra fikrini değiştirmişti. Ha, Ayaz seni ısırmak istemişti. Sonra fikrini değiştirip başka bir yere gitti. Niye bilmiyorum.
Evet. Ece son 3 tur. 3 tur sonra.
Son 3 tur.
Hangi grup daha çoksa o grup kazanacak. Haydi bakalım, güzel bulduk.
Evet.
Arkadaşlar koşun evlerinize.
Koşun
Aha.
Koşalım.
evlerinize.
İnşallah beni ısırırlar ya. Çok istiyorum.
Ben de elime bir şey alacağım. Çünkü arkadaşlar eğer öbür vampirlerin seçtiği vampiri beğenmezsem ben diyeceğim ki o vampiri seçmeyelim, bu vampiri seçelim.
Teşekkürler.
Aleyna gece olsun artık.
Biz evimize daha yeni ulaştık Ege ile. Evimize varalım, gece olur. Ha, geldik.
Okey.
İnşallah beni ısırırlar ya. Çok istiyorum.
Bilge odandan çıkma, tamam mı?
Tamam.
Bence bu arkadaşlar.
Haydi bakalım arkadaşlar, gece oldu. Vampirler çıksın ortaya.
Evet vampir. Bir dakika vampir Ayaz ne yapıyorsun burada? Girsene içeri. <laughs>
Ay Allah'ım yarabbim. Ayaz son olan vampir seçecek.
Tamam. Bir dakika.
En son olan.
No. Hadi bakalım. En son olan vampir.
En son olan vampir.
En son olan vampir seç. Ya yürü git ya, şu var ya, şu var, şu var. Ya gidiyor.
Efe'yi mi seçtiler?
Ya gidiyor ya.
Aha.
Tamam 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 tamam.
Belli oldu. Belli oldu ki arkadaşlar ya tabela varken niye chat?
Bana spam atıyor, ne yapayım?
Vallahi kesin Efe arkadaşlar. Kesin Efe arkadaşlar.
Çok sinirli.
Ne oluyor orada ya?
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar Efe'ye yazıyoruz, haberiniz olsun.
<laughs> Şu gelin, gelin şunu ısıracağız. Ya niye?
He.
<laughs> Ya chat niye ya chat yazmayacağız dedik.
Ben ne yapacağımı anlamadım. Ben şimdi vampiri mi seçeceğim?
Ya. <laughs>
<laughs> Ne?
Ya sen ay. <laughs> Arkadaşlar bu arada abim vampir değil. Hadi koşun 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 koşun. Şu anda sabah olmak üzere. Gerçekten seçtiğim vampire yazıklar olsun diyorum. Böyle bir şey yok. Resmen insanlara vampir olduğunu kendi ağzıyla söyledi arkadaşlar. Hani gidiyor çete yazıyor ki ne?
Olamaz.
Ne oldu Ayaz? <laughs> Tabela diye bir şey var. Köy halkı sabah olmadı. Emir her zamanki gibi balkondan atladı. Ayaz kız olarak ortama girip sanki birisiymiş gibi davranmaya çalışıyor. <laughs> Abi ya. Of köylü olacaksın ama ya.
Ne? Aa!
<laughs> Arkadaşlar oyunu kazanmak için herkes Efe yazıyor.
Ya arkadaşlar abim değil.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar ama bir şey diyeceğim. Gidip chat'e yazıyor. Vampir avatarını unutuyor. Diyor ki ben şimdi bir vampir mi seçeceğim diyor. Hani
Valla.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ece beni insanlara trollememi istedi. Ben normalde vampir değildim.
Ece, Efe, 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 Nup Aleyna, Efe, Efe, Ege.
Valla ben Efe yazıyorum hiç. Efe, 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 Efe.
Gel bakalım arkadaşlar.
Efo.
Abim aslında sizi yanıltmak için kullandığım bir köylüydü.
<laughs> Söylemiştim size.
Ah be.
Şaka. <laughs> Şaka şaka.
What? Ne?
Şimdi ben anlamadım. Efe vampir mi köylü mü?
<laughs> Vampir vampir.
Oh be.
Ya.
Ayaz'ın seçtiği vampir.
Bulduk arkadaşlar.
Fakat Ayaz gerçekten hani bir şey oldu. Ne oldu Ayaz? Bakın şu chat'e bakın arkadaşlar. Ayaz ne oldu? Hani neden? Hani neden?
<laughs>
Arkadaşlar seçeceğim vampiri akıllı seçmem gerek.
Efe şu Ayaz'ı al şeye bağlı oğlum. Buraya bir tane sandalye koy. Kelepçele şu Ayaz'ı. Kıpırdamasın.
Arkadaşlar seçtiğimiz vampirler birazcık şey oldu.
Tamamdır.
Şu anda abim Rabia ve Ayaz.
Saflar siz kötü vampir seçmişsiniz.
Evet.
<laughs> Köylüler az daha dayanın, kazanmak üzereyiz.
Şimdi seçeceğim.
Son iki tur.
Köylüler. Bunu bilemeyecekler.
Koşun.
Hadi gel dağılın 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 dağılın.
Koşun. Dayanın. Koşun arkadaşlar. Koşun. Yaşasın. Şimdi var ya bir tane iki tane tur kaldı.
Ay rüyuşuma bak.
İkisini de bulursak bittik. Rüya acaba rüya mı ki?
Hadi bakalım.
Bulacağız sizi.
Rüya benimle moderatör. Bak şey de olabilir.
Evet.
Bak bekleyin. Gece olsun. Bak.
Düşünün bakalım.
Şimdi bir dakika. Vampir gel yanıma. Bilmiyorum.
Aa, vampir belli oldu. Vampir belli oldu. Sesini de duydum. Geliyorum dedi.
Aleyna bak Aleyna.
What?
Yeni vampir yaptınız mı? Çatladık burada haydi.
Dur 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 yapıyoruz bir dakika.
Efe şu şeye çata çata basma Efe.
He. <laughs> Tamam.
Sen artık vampirsin. Isır vampir.
Bunu da bulursak şans bizden yana.
Ya orada niye vampir ortalıkta geziyor? Ciddi misiniz?
Arkadaşlar.
Tamam hadi atlıyoruz. Sabah olmasın. Evinize gidin arkadaşlar. Evinize, evinize.
Vampirler evine gitsin.
Ayaz kafesine.
Çünkü sabah olmasına son 5, 4, 3, 2.
4, 3, 2, 1 ve sabah oldu. Sabah oldu köy halkı. Bu sefer güzel birisini seçtik.
Evet şimdi.
Aleyna Tilki.
Haydi bakalım.
<laughs> Aleyna Tilki. Hadi bakalım yazın arkadaşlar. Kimi düşünün? Aleyna yine Ege ile geldi. Kimi şey yaptığınızı yazın.
Bence Aleyna.
Bir dakika. Bilmiyorum diye cevap yok. Ben diye cevap yok. Ece diye cevap yok. Efe diye cevap yok. Aleyna diye şey diye. Rabia ve Orçun diye cevap yok. Bilge, Aleyna, Aleyna, Ebru, Ebru, Erbu, Aleyna, Bilge.
<laughs> Beni kim yazdı lan? Deli misiniz siz ya? Ben değilim. Bak kaybedeceğiz sizin yüzünüzden.
Bir dakika, kaç Bilge kaç Aleyna var? Aleyna diyenler buraya gelsin.
Evet Bilge diyenler bu. Ya Bilge'nin sesini duymadınız mı? Bir dakika ben tartışmak istiyorum. Bir dakika arkadaş önce bir. Ya hain kostekler.
Bu arada Bilge.
Aleyna bir şey olmaz ama ya. İlla bir ses vereceğim.
Ama bence sen vampirdin.
Arkadaşlar biz Bilge'yi vampir yapacaktık. Sonra vazgeçip başka birisine gittik. Bilge de kendisinin vampir olduğunu düşündü herhalde.
Ha, olabilir.
Tamam Aleyna gel buraya. Aleyna bir köylüydü.
Evet, beni seçtiniz. Koyun kostoklar.
Ve seçtiğimiz vampiri bulamadınız.
Ya! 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 Ya bulamadınız. Son tur. Koşun bakalım. Sizin yüzünüzden. Beni niye seçiyorsunuz?
Koşun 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 koşun.
Ben köylüydüm. Omuzlar. Hemen gidelim.
Ne dedin?
Götür bakalım beni. Omuzlar dedim. <laughs> Domuz değil, omuzlar. Hani şey omzunu alıyor ya.
<laughs>
<laughs> Yok ay Allah yarabbim.
Siz ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım gece olsun gece.
Hemen.
Bisiklet sürüyoruz.
Gece olsun bakalım. Efe, kafesimizden
Gece olsun. Şimdi arkadaşlar ben bir
Ben.
ayrılmayın.
tek bu. Bakın hiç kimse sözümü dinlemiyor.
Tamam.
Bu vampir sözümü dinliyor. Vampircik gel aşağıya.
Ha, son bakalım son. Son kozunuzu oynayın.
Vampirler gelin. Gelin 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 gelin. Tamam. Çünkü artık alacağımız vampir şey olması lazım.
Bence kesin köylüler kazanacak.
Bence bakın şu.
Ya sen yakalandın.
Bir sus.
Sen bir şey yapamıyorsun ya. Daha seçemediniz mi ya? Daha seçemediniz mi ya?
Ya seçiyoruz ama bir dakika. Seçmemiz uzun sürüyor çünkü düşünüyor vampirler.
Vallahi sabah olmasına son 10 saniye. 10, 7,
Sence bu vampir iyi oldu mu arkadaşlar yoksa şey bir sonraki turda şu.
6, 5,
Ya ama Orçun yaptığımız her şeyi söylüyorsun ki ya.
4, 3, 2,
Şimdi kim olduğunu bilecekler. 2, 1,
Merak etme, o iş bende.
1.
0. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Bir tane vampir yoktu.
Bilgoş'a bak.
Lazerlerden geçince Ege'ye haber geliyor diyor. He, mantıklı. Ama biz lazerlerden geçmedik.
Bir şey diyeceğim.
Mehmet Davut kim ya?
Ben her de buraya sıkıştım ya.
Başka. Mehmet Davut.
Artık oyuna geri dönme şansım var mı?
Yok, orada kal.
Hayır. Şimdi yazın bakalım.
Tamam.
Yazın bakalım. Normalde arkadaşlar istediğim kişi şuydu ama bulamadık. Hadi bakalım. Ebru 1. Bilge 1. Aleyna, Aleyna, Aleyna. Bir dakika ne?
Daha değiştirmemişler herhalde. Aleynalar değiştirmeyenler değiştirsin.
Değiştirmemişsiniz. Ege. Ay Cantu. İlknur. Bakayım. Bir dakika düz durun.
Mehmet Davut var burada. Mehmet Davut kim ya?
Mehmet.
Sıra sıra dizilelim.
Bilge.
Ece tek tek okusun.
Bir dakika bir dakika. Sıra sıra dizilin. Sıra sıra. Sıra Aleyna'nın sırası. Demir var. Mehmet var. Bilge var. Bilge var. Demir var. Ege var. Ebru var. İlknur var. Galiba 4 Bilge.
En çok Bilge galiba.
Bilge gel bakalım.
Evet. Bilge gel bakalım.
Gelmiyorum ya. Ya niye ben geliyorum?
Bilge arkadaşlar seçtiğimiz küçük bir
Ama seni seçtiler Bilge.
Ya.
vampirdi. Fakat hala bulamadığınız 1, 2, 3 vampir var.
Bilge vampir miydi?
Bilge vampirdi.
Bilge çabuk kafese gir bakalım.
Ama Aleyna beni belli etti ya.
Hayır ben seçmedim.
Şimdi arkadaşlar gece olmuyor.
Başkaları seçti. Şimdi.
Bir tane daha vampir bulma şansınız var. Bir tane daha şey.
Hayır Ece. Şimdi bakalım kimin sayısı fazla. Köylüler bu tarafa gelsinler. Vampirler bu tarafa geçsinler.
Bir tane daha şey yapsınlar bakalım.
Bakalım kim kazandı.
Vampirler geçin.
<laughs> Ya gelin bu tarafa vampirler. Dur ben de vampire dönüşeyim.
Vampirler gelin. Yakaladığımız vampirler de geliyor değil mi?
Evet, en son yaptığınız vampirler. Herkes vampir olanlar gelsin. Ha, yakaladıklarınız orada Ece. Onlar kaybettiler.
Tamam Bilgi Rabia. O zaman 1, 2, 3.
Heh.
3 vampir.
3 vampir. Köylüler kazandı. Beni son anda vampir yaptınız.
Köylüler kazandı.
Kaybettim sizin yüzünüzden. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Normalde arkadaşlar abim söylemeseydi abim bulunmayacaktı.
Evet.
Ayaz bulunur muydu bilmem.
Vampirler kazanıyordu ya.
Rabia'yı nasıl buldular hiç bilmiyorum. Ama evet, Rabia şans eseri buldular.
Rabia'yı şans eseri bulduk en başta.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Ben gerçekten vampir ve köylü oynamayı çok özlemişim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bay bay.